Nur Panjur Marka Vizyonu sunar.
Altaş T V ekranlarından, Markavizyon programımızdan herkese merhabalar. Yine bir sektörle ve sektörün temsilcisiyle karşınızdayız ama bu sefer işçi kısmını konuşacağız. Her hafta patronlarımızı ve sektörlerini, işlerini konuştuk. Bu sefer de alın teriyle, emeğiyle işte o sofralarımıza giydiğimiz, yediğimiz ne üretildiyse, ne gördüysek üretim noktasında, iş gücü noktasında e, tabii ki burada alın terini insanlarımız, yani işçilerimiz bu performansla bize sunuyor. Dolayısıyla onların haklarını, hürriyetlerini konuşacağız. Tabii ki kimle? Biz soracağız sıkıntılarını ve yapıyı. E, Hizmet İş Sendikası Genel Başkan Yardımcısı, aynı zamanda Ordulu bir hemşerimiz sevgili Mehmet Keskin bu hafta bizlerle beraber. Tabii e, dertliler. iki bin yirmi bir yılındayız. Asgari ücret açıklandı. E, yeterli mi değil mi? E, daha fazlasını kendisi bizlere izah etsin. Sevgili başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Ee, Allah'a şükürler olsun. İyi. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyi. Ee, sevgili başkanım, yani Ordulu bir isim dedik. Tabii e, genel merkez Ankara'da ve birçok ili de geziyorsunuz. Ben İstanbul'da görünce dedim ki bu hafta hem işçilerimizi konuşalım hem de sizleri ağırlayalım. E, dolayısıyla bizleri kırmadığınız için teşekkür ediyorum ama her programda şuna gidiyoruz. E, konuğumuzu tanımakla da başlıyoruz. Bizler tanıyoruz. Kısaca Mehmet Keskin kimdir dersek kendinizi tanıtır mısınız?
Ben e, kendimi tanıtmadan önce size kocaman bir teşekkürü borç biliyorum. Niye? E, hakikaten bizim temsil ettiğimiz insanların sesini duyurma adına böyle bir program düzenlediği için bir kez daha teşekkür ediyorum. Mehmet Keskin ismim. Ordu Fatsa doğumluyum. Evli, üç çocuk babasıyım. E, değişik sektörlerde çalıştıktan sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi İ Y T D işletmelerinde çalışmaya başladım. Daha sonra e, çalıştığım kurumda bir takım görevlerden sonra şube başkanı oldum. Şube başkanı olduktan sonra yine Cenab-ı Allah'ın takdiri nasibiyle e, iki bin on beş yılından itibaren de Hizmet İş Sendikası'nın Genel Başkan Yardımcısı olarak Ankara'da insanlara faydalı olmaya e, gayret gösteriyoruz. E, ben kısaca sözü almışken e, Hizmet İş Sendikamızdan bahsedeyim.
Tabii mikrofon sizin. Hem sendikanızı hem de sendika nedir birleştirelim, onu da sizden dinleyelim.
Evet. Şimdi Hizmet İş Sendikası bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Adıyaman'da kurulmuş. Ee, insanların Haklarını, sosyal yaşantılarını öne çıkarmak adına önce insan, önce emeği merkeze alarak örgütlenme çalışmalarına başlamış bir teşkilat. Ee, şu an şükürler olsun ki Türkiye'nin en büyük işçi sendikasıyız. Yaklaşık iki yüz otuz bin üyemizle sendikalar içerisinde en fazla üyeye sahip olan sendikayız. Bu büyüklüğün sorumlulukları var. Sorumluluklarımızın farkındayız. Dolayısıyla bu sorumluluklarımızın gereği de daha çok çalışmaya, daha çok gayret etmeye, daha çok emek vermeye özen gösteriyoruz. Şimdi sendika nedir? Sendika ne işe yarar? Arkadaşlarımızın, çalışanlarımızın haklarını, sosyal ve ekonomik haklarını ileriye götürmek, onların işlerindeki sorunlarını çözmek üzere kurulmuş yapılardır sendikalar. Şimdi bireysel olarak arkadaşlarımızın e, sorunlarını dile getirip çözüm bulmasının önündeki engelleri kaldıran yapılardır sendikalar. Sendikalara biliyorsunuz seksen öncesi süreçlerde dahil edersek kötü bir imajla sendikalının önünü tıkayan olaylar yaşanmış geçmişte.
Yaşanan nahoş olaylar, e,
Kesinlikle. Yani sendika deyince insanların aklına şu geliyor. Yani eylem yapan, grev yapan, işte e, polisi taşlayan, e, bir sürü olumsuzluklar yaratan e, yapılarla bu işi dile getirmişler.
olumsuzlukların karşısında onları görüyoruz gibi.
Ama hizmet sendikamız bunun tam tersini, sorunlarımızın aslında konuşarak çözülebileceğini kamuoyuna ispat etmeye çalışan, bunun karşılığını da her geçen gün büyüyerek yol alan bir sendika.
Ee, şöyle söyleyelim, sendika, işçi işveren arasındaki diyalog dersek, sendika bunun neresinde? Yani şimdi az önceki söylediklerinin aksini ben var mı böyle bir şey duyabilir miyim?
Sendika ta,
Olumlu yönlerinden bahsettiniz. Diyaloğu dinleyelim sizden.
şimdi sendika dediğiniz şey tam da bu işin merkezinde. Arkadaşlarımızda, çalışanlarımızda şöyle bir e, düşünce hasıl olmuş. Bu çok aslında sağlıklı bir düşünce değil. E, ne diyor arkadaşlarımız? Sendikanın yöneticileri ve sendika işverenle diyalogla sorunu çözmemeli gibi bir bakış açısına sahip. Bu ne demek? İşçi sendikasının yöneticileri işverenle kavga etsin gibi bir mana çıkıyor ortaya. Halbuki bizim derdimiz şu değil mi? Bizim sorunlarımızı masada oturup konuşup e, bu sorunlu olan yapıyı ortadan kaldırmak değil mi?
Konuşarak,
Ücretleri eksik ödeniyorsa ücretlerinin tam ödenmesini sağlamak, mesaisi ödenmiyorsa mesaisini ödenmesini sağlamak, yıllık izinleri kullandırılmıyorsa yıllık izinlerini kullandırmak.
hakları, hürriyetleri,
Bütün bunları bizim e, kimle konuşacağız bunu? İşçiyi çalıştıran işverenle konuşacağız. Aynı masada konuşacağız.
kimse muhatabı.
Şimdi peki kavga ettiğiniz bir insanla masada konuşma şansını elde edebilir misiniz? Edemezsiniz dolayısıyla. Yani bizim işte sendikacılığa yeni bir ivme kazandırdığımız nokta tam da burası. Onun için biz dersimize iyi çalışıyoruz, sorunlarımızı tespit ediyoruz. Sorunlarımızı da ilgili olan yöneticilerimizle konuşup çözüme kavuşturuyoruz.
Bu da bizi başarıya götürüyor.
Peki sendikadan bahsediyoruz, sendikayı konuşuyoruz ama e, şimdi hem üye yapınızı soracağım hem de bir sonraki turda e, neden ya da nasıl, ne şekilde bireysel mi olmalılar, toplu mu olmalılar, buradaki sendikalı olmanın koşullarını da soracağız. Peki e, nasıl sendikalı olmak zorunda? Yani zorunluluğu var mı? E, bireysel olarak ben bu sendikada yer almam gerekiyor diye mi konuşmalıyım, yoksa bu işin temsilcileri vardır. O temsilciyle mi topluca sözleşme yapılıyor? Biraz sendikalılık ya da üyelik koşullarını da dinleyelim.
Şimdi sendikalara üye olma zorunluluğu yok. Ama sendikalıların avantajlarından yararlanmak için sendikalı olmak gerekli. Açayım biraz daha istiyorsanız. Bir iş yerinde çalışıyorsunuz. İşte çalışan sayısının yüzde elli artı birini çoğunluk olarak sendikanıza üye yaparsanız o iş yeriyle alakalı toplu sözleşme yapma yetkisini elde ediyorsunuz. Şu iş yerinde çalışanların işte yüzde elli artı bir ya da sayısını neyse bizim üyemizdir.
Sayı neyse, evet.
Biz bunların adına toplu sözleşme yapma yetkisi istiyoruz diye bakanlığa başvuruda bulunuyoruz. Bakanlık bizim başvurumuzu inceleyip evet bu bizim üyelerimizin sayısını bakıp bize yetki belgesini gönderdiğinde hem bize gönderiyor hem diğer işverene, muhataplarımıza gönderiyor.
Sevgili başkanım, şöyle de bir şey var mı? Mesela siz işçinin haklarını savunuyorsunuz ama bir dernek vazifesi de görülüyor ama sizi dernek gibi mi görmeliyiz? Anayasal hakları tabi sağlıyorsunuz. Sizi nerede görebiliriz bu noktada? Yani bir dernekle sendikayı kıyasladığımız zaman kendinizi nerede görüyorsunuz?
Biz kanunlarla sınırları çizilmiş bir yapıyız.
Değil mi?
Dernek gibi değiliz.
Evet.
Biz resmi olarak kanunların bize verdiği imkanlar ve yol şey imkanlar çerçevesinde hukuki kuralları da işleterek e, bir yol haritası çiziyoruz kendimize. Derneklerdekinden çok daha farklı. Şimdi derneklere üye olmazsa arkadaşlarımız bir şey kaybetmeyebilirler. Ama bir iş yerinde toplu iş sözleşmesi yaptıktan sonra eğer o iş yerinde çalışan arkadaşlarımız sendikalara, yani sendikalara, yetkili sendikaya üye olmazsa orada hak kaybına sebep olur. Bunun için de iki tane yol var. Yani toplu iş sözleşmesi yapılmış bir iş yerinde çalışan arkadaşımız e, sendikaya üye olmamış ise eğer o sözleşmeden faydalanması için ya sendikaya üye olmak durumunda ya da dayanışma dilekçesi vererek ben bu sendikanın yaptığı toplu iş sözleşmesinden yararlanmak istiyorum. Bunun karşılığında da dayanışma dilekçesi vererek aidat kesilmesini istiyorum der.
iki bin yirmi bir yılı içerisinde sendika e, ayrıca bir hak daha talep etti ve bunu başardı, aldı. Ama içimizden yüz kişinin içinden on tanesi sendikalı değil. Bu yıl içinde ben bu sendikanın almış olduğu özel haklardan üye değilim, sendikalı değilim ama faydalanabilme şansım var mı? Ya da nasıl elde edebilirim bunu?
İşte bunu anlattım. Buna, e, bundan faydalanmanın iki tane yolu var. Ya üye olacaksınız Ya da dayanışma dilek e, üye olmasına engel bir durum yok.
Üye değilim ama hoşuma da gitti, hadi bakalım.
Şimdi biliyorsunuz E-Devlet üzerinden sendikalar, işçi sendikalarına üyelikler yapılıyor.
Evet.
E, akıllı telefon olan herkes anında e, üye olabiliyorlar.
Sisteme üyeliğimde.
E, ama ben sendikaya üye olmadan da bu haklardan yararlanmak istiyorum diyenler olur ise onlar da dayanışma dilekçesi vererek işverenine e, bu sözleşmenin kazandığı haklardan yararlanabilirler.
Evet, biraz da e, bunları konuştuk. Ben kesip artık iki bin yirmi birin e, tabii asgari ücretler açıklandı. E, dolayısıyla bu asgari ücretleri sormak istiyorum. Yani açıklanan asgari ücret bir işçi temsilcisi olarak e, nasıl buluyorsunuz?
Şimdi şöyle, aslında asgari ücret ismi de üzerinde verilmesi gereken en düşük ücret.
Beklentiler de var. iki bin sekiz yüz yirmi beş nokta doksan açıklandı.
Ee, şimdi şöyle, bu asgari ücret açıklanma zamanı herkes bir şeyler yapıyor, bir şeyler söylüyor. İşte rakamlar uçuşuyor havalarda vesaire ama asgari ücretin belirlenmesinin koşulları var.
Evet.
Bu koşulların oluşması için işte taraflar var. İşveren tarafı var, işçi tarafı var, e, hükümet tarafı var. E, bu beklentiler sürekli yukarıya çıkarılıyor. Niye yukarıya çıkarıyor? Ülkemizin şartları da bunu tetikliyor. Şimdi bu yılki asgari ücretin e, kamuoyunda oluşan beklentisi üç binin altına düşmemesiydi. Ama verilen zamla en düşük asgari ücret, alınması gereken asgari ücret iki bin sekiz yüz yirmi beş lira oldu. E, bu kötü mü? Verilen zam oranına baktığınızda enflasyonun yaklaşık yedi puan üzerinde. Bu da aslında e, küçümsenecek e, bir rakam değil. Yeterli mi? Yeterli değil. Beklentilerimizi karşıladı mı? Karşılamadı. Neden? E, çünkü zaten ülkemizde yaşadığımız bir pandemi süreci de bunu e, üzerine koyarsak sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Çalışan emekçi arkadaşlarımız, kardeşlerimiz e, bu sokaktaki enflasyon, açıklanan enflasyonun çok daha üzerinde olunca e, ciddi anlamda e, zor şartlarda geçiniyorlar. Yani bizim ülkemizin en büyük sorunlarından bir tanesi de bu aslında. Asgari ücret en düşük ücret olması gerekirken bizim Türkiye'mizde yaklaşık yüzde kırk çalışanların yüzde kırkı asgari ücret alıyorlar. Geçim ücreti. Yani şimdi asgari ücret iki bin sekiz yüz yirmi beş lira diye e, bunun üzeri verilemez diye bir kanun falan yok. Verilmesi gereken en alt limit.
Yani en alt limit şeklinde. Evet.
Ama bunun üzerine çıkarsanız niye çıkıyorsunuz demiyor hiç kimse.
Yapı, çalışma zorlukları, tehlike derecesi hepsi göz önünde bulundurulacak.
E, kesinlikle. E, bu iyileştirilebilir mi? Yani yine söylüyorum, verilen zammı kötü olarak görmüyoruz ama yeterli bulmuyoruz. Günümüzde kime sorarsanız sorun, bizim de beraber sözleşmeler yaptığımız, konuştuğumuz yöneticilerimiz, örgütlü olduğumuz iş yerlerine gidip konuştuğumuzda bu rakamla geçinilebilir mi diye sorduğunuzda herhalde e, Hiç kimse geçinilir falan diyemez. Diyen o zaman sokaktan, çarşıdan, pazardan, marketten haberi yok demektir. Yani e, bu ücretlere geçinilemeyeceğini, hele tek çalışan varsa hiç geçinilemeyeceğini biliyor olmamız lazım. Bütün bunlar için e, tabii ülke şartlarını da göz önünde bulundurmamız lazım. Ama burada bir şey daha dikkat çekmek istiyorum ben. Asgari ücret açıklanıyor ama asgari ücreti ödeyen genelde özel sektör.
Evet.
Kamu kurumlarında asgari ücretle çalışan sayısı yeni geçiş yapan arkadaşlarımız var. Daha önce taşeron sisteminde çalışan arkadaşlarımız bu sistemin içerisinde. Ama onların da toplu iş sözleşmeleri başladı. Bu toplu iş sözleşmeleriyle bu rakamlar zaten asgari ücretin üzerine çıkıyor.
İyileştirildi. Onlar biraz daha iyi durumda.
Kesinlikle. E, asgari ücretin bir tık daha üzerine çıkıyor bu arkadaşlarımız. Bir sonraki sözleşmede daha da yukarıya çıkacaklar. Ama asıl işte sendikasız olan e, özel sektörde çalışan arkadaşlarımız asgari ücrette e, muhatap olmak durumunda kalıyorlar. Yani bu ülkenin yüzde kırkı asgari ücretle geçinmek zorunda. Aslında sorun biraz daha böyle geniş. Ee, çalışan arkadaşlarımızın yaklaşık on dört milyon on beş milyon çalışan olan bu ülkede iki milyon civarında, iki buçuk milyon civarında arkadaşlarımız sendikalı. Yani çok düşük.
Orana vurduğumuz zaman yeterli mi?
Değil, çok düşük. Dolayısıyla bu arkadaşlarımızın da
Aslında bunu siz diyorsunuz ki sendika için değil, kendi hakları için bu oluşumun içindeyiz.
kesinlikle, kesinlikle şimdi yani sendikalı olan yerlerde arkadaşlarımızın e, hem ekonomik hem de sosyal yönden bir takım kazanımları oluyor.
Anladığımız bu.
Asıl sorun sendikasız olan arkadaşlarımızla alakalı e, derinlemesine ilerliyor süreç. Şimdi biz o yüzden diyoruz ki arkadaşlarımızın sendikalı olmaları gerekir. Sendikalı olunca sendikal korkuları da yenmeleri gerekir işverenlerimiz. Bu ülkede, gelişmiş ülkelerde bu böyle değil. Şimdi asgari ücretle bakıyorsunuz ortalamaları işte yüzde yedi ile e, geçiniyorlarken, yani yüzde yedi asgari ücretle geçinen ya da çalışan işçiler varken diğer gelişmiş ülkelerde ortalamadan bahsediyorum. Türkiye'de yüzde kırk. Bu da
Diğer ülkelerde sendikalaşma nasıl? Oran olarak daha mı?
işte orada orada dolayısıyla tabii çok daha yukarıda. Bizim işte yol almamız gereken şeylerden bir tanesi de bu.
Kısaca tespit komisyonunu bir değerlendirme. Yani neye göre oluşuluyor? Kimler bu oluşumun içinde? Tespit komisyonu kimlerden oluşuyor? Onu alalım. Ee, biraz da yani hep asgari ücretten bahsettiniz, sendikalı oldu dediniz ama bunların da bir projesi olmalı. E sen, hizmet iş ne yapar diye sosyal sorumluluk projelerini de aslında merak etmiyor değilim.
Evet.
Komisyonu bir öğrenmek istiyorum sevgili başkanım.
Şimdi sendik Türkiye'deki Asgari Ücret Tespit Komisyonu e, işveren sendikası, işveren sendikasını temsil eden birileri var. E, işçi sendikaları adına Türkiye'de en fazla üyeye sahip olan konfederasyondan temsilci arkadaşlarımız var. Bir de hükümet temsilcileri var bakanlığın içerisinde olduğu. Dolayısıyla bu bütün çalışanları temsil ediyor mu? Etmiyor. Şimdi bizim e, işçi tarafını temsil eden sendikanın e, asgari ücretle çalışan işçi sayısına baksanız çok aşağılarda.
Dolayısıyla o da eşit temsil hakkının da verilmesi lazım. E, sendikası olanları kim temsil edecek orada? Kimseleri yok.
Kimse yok.
Ya da sadece odaki üye sayısı çok olan konfederasyonun mu e, asgari ücretle çalışan üyeleri var? Yok. Dolayısıyla aslında orada bir düzenleme de yapılması gerekir. Bununla alakalı bizim konfederasyon olarak e, önerilerimiz oldu. Temsil noktasında dağılımın düzgün yapılmasıyla alakalı. Ama tabii bekleyip göreceğiz. E, mücadeleye devam edeceğiz.
Yine sürecin devam etmesi değil mi? Devam ediyor. Yapılandırma olabilir. Bu dileklerimiz, taleplerimiz devam ediyor.
E, bu bizim şöyle bizim aslında Hak İş olarak, konfederasyonumuz Hak İş olarak bizim bir güzel önerimiz var. Bu asgari ücret açıklandı ama bu açıklandıktan sonra işçinin eline geçen ücret biraz daha yukarıya çekilebilir mi? Elbette çekilebilir.
Neyle yapılabilir bu mesela?
Bu işte e, şey,
Devlet de bundan fayda, yani aldığı biliyorsunuz brüt bir rakam var ama net eline geçen rakam.
evet.
Bunun arasındaki rakamlar bir e,
Şöyle asgari ücrette biliyorsunuz işverenlere bir destek e, sağlanıyor.
evet.
Bu aynı desteğin çalışanlara da sağlanırsa bizim önerilerimizden bir tanesi gelir vergisindeki artıştan yüzde beş aşağıya çekersek, S G K priminden yüzde beş aşağıya çekersek, bir de damga vergisini kaldırırsak, e, işçiye yansıtır ise eğer bir üç yüz otuz beş lira civarında bir fark ortaya çıkıyor.
O dilimi işçiye yansıtabiliriz. O da işçilerimize fayda eder.
O da aslında kritik seviye olan üç bin liranın üzerine çıkmasına sebep oluyor. üç bin yüz lira falan denk geliyor.
Müjdeli haber diyelim.
Ee, bizim önerimiz bu yönde.
İnşallah bu
Hak İş olarak biz bunu savunuyoruz, bunu öneriyoruz.
devam ediyor.
Kesinlikle aynen öyle. Bir başka şey daha var. Yani e, bizim taleplerimizden bir tanesi de aslında şu: asgari ücretin tamamının aslında vergi dışı bırakılması doğru olan. Asgari ücrete bir de vergi yükü bindirdiğimizde e, zaten e, aldığımız ücretler geçim koşullarını zor, yani yaşam koşullarını bile zor sağlayan bir yapı. Onun için e, bizim bu yönde de bir talebimiz var. E, bununla alakalı da inşallah e, önerilerimizi sunuyoruz. Kabul görür diye temenni ediyoruz. Bir başka yanlış daha var asgari ücret belirlenirken.
İnşallah.
E, bu da işin aslında dramatik tarafı denilebilir. Asgari ücret belirlenirken sadece bekar bir işçi üzerinden de hesaplamaların yapılması da çok biraz böyle üzüyor bizi.
Çalışan kesim yirmi ve üzeri yaş kriterine baktığımız zaman
Sonuçta insanların ailelerinin üzerinden, e, aileler üzerinden bu hesaplamalar yapılsa aslında biraz daha böyle yukarıya çıkılacak.
iyimser.
Biliyorsunuz Türkiye İstatistik Kurumu'nun bir açıklaması oldu bu, bu yıl için.
Evet.
E, bekar birisinin geçinmesi gereken e, asgari yaşam standartını geçinme için gereken rakam iki bin yedi yüz doksanları falan açıkladılar. Şimdi bir kişi iki bin yedi yüz doksan liraya geçinmesi gerektiğine karar vermiş ise eğer, e, ailesi olan yüz liraya mı geçinecek yani?
Evli, okuyan çocukları da var.
Yani o zaman yüz lirayla diğerlerinde geçinmesini sağlamış gibi bir şey çıkıyor ortaya. O da da bir e, düzeltme yapılmasını e, düşünüyoruz. E, yine askeri geçim indirimi diye bir e, şey var.
A G I kısa adı.
E, A G İ diyoruz ona. Bu neydi? Daha önce biz e, bilirsiniz Harcamalarımızın fişlerini toplardık. Daha sonra işte ona yıl sonu yazıp gönderirdik. Bunun için e, bununla uğraşmasınlar diye askeri geçim indiri diye bir yapıyı oluşturduk.
Bir standart getirildi.
Ama bunu da hesaplarken e, kamuoyuna böyle anlatılıyor. İşte eline geçecek para A G İ dahil. Niye A G İ dahil etmeden açıklasak çok daha rahat olurdu diye düşünüyoruz yani.
Evet, bu da kanayan yaralarımız.
Evet.
Bir buçuk dakika gibi zamanımız kaldığını işaret ediyor. Sosyal sorumluluk projesi. Yani pandemi ve sosyal sorumluluğu anlatacak olursak özetle hizmet iş neler yaptı?
Evet. E, Hizmet Sendikamızın pandemi süreci başladığından beri öncelikle şunu ben her toplantıda anlatıyorum, bir kez daha anlatmak isterim. Sağlık çalışanlarımız çok zor bir iş yapıyorlar. Sağlık Bakanımız da bu çalışanlarını e, televizyonlarda bizim de alkışladığımız bir program yaptı.
Evet.
Çok da mutlu olduğumuz bir şeydi. Hakikaten e, insani olarak çok güzel bir şeydi. Ama bizim de üyelerimiz olan, bizim üyelerimiz daha çok belediye çalışanları. Ben de belediye çalışanlarımızın çok güçlü bir alkışı hak ettiğini söylüyorum. Niye? Belediye çalışanlarımızda belediye hizmetlerinde bir e, eksilme olmadı ki.
Sokakta ve vatandaşlarla sürekli iç içe oldular.
Kesintisiz, kesintisiz hizmetlerimize devam ettiler. İşte İstanbul için söylüyorum, İ E T T şoförlerimiz bu sağlık çalışanlarımız da dahil bunları işe götürüp getirdi.
Evet.
Sokakların temizliğini bizim çalışanlarımız yaptı. Bizim o ağzımızda taşıdığımız maskeyi kendimiz bile elimizle almaya üşenirken bizim çalışanlarımız onları topladılar. Dolayısıyla aslında en büyük alkışı hak edenlerden bir tanesi de bizim çalışanlarımız, üyelerimiz. Ben kalabalık olsaydı alkışlardım arkadaşlarımızı.
Onlara pandemi sürecinde ne yaptınız?
Pandemi süreciyle şunu yaptık.
Maddi olabilir, manevi olabilir. Katkınızı da öğrenelim.
Şöyle, bizim yetkili olduğumuz iş yerlerinde birçok belediye başkanımız bunlara ekonomik olarak destek, yani prim ya da ödül adı altında ücretler ödediler. Bunu yapan belediye başkanlarımızı buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. İkincisi, biz biz bize yeteriz kampanyasında Hizmet Sendikası olarak hem profesyonel çalışan şube başkanlarımız, genel başkan yardımcılarımız, genel başkanımız ve çalışanlarımızın tamamı birer maaşlarını bağışlayarak bir milyon sekiz yüz otuz yedi bin lira nakdi olarak destek verdik. İkincisi, Ankara'da bulunan bizim misafirhanemiz var, konuk evimiz. Onu da sağlık çalışanlarımızın hizmetine sunduk. Bu hizmeti yaparken bütün işlerini hiç aksatmadan, kahvaltılarını, yemeklerini de vererek, dolayısıyla üyelerimizin yanında yer almaya özen gösterdik. İşte eksik kalan, eksik olan yerlerinde pandemi sürecinde işte onların işte maske, dezenfektan gibi şeylerde yine onlara destek olmaya, tamamına değil tabii ama mümkün olduğu kadar destek olmaya özen gösterdik. İkinci bir sosyal projemiz ki bana göre çok önemli olan şeylerden bir tanesi, bizim sendikamıza üye olan arkadaşlarımıza üye oldukları andan itibaren devreye giren e, ferdi kaza sigortasıyla biz bu arkadaşlarımızı sigorta yapıyoruz.
Üyelerimizi aidat vermesine bakmaksızın benden habersiz sendikamıza, işte atıyorum ülkemizin herhangi bir köşesinden E-Devlet üzerinden bizim sendikamıza üyelik işlemini yapan arkadaşlarımız e, ferdi kaza sigortası kapsamına dahil oluyor. Bu ferdi kaza sigortası nedir?
Dahil olun.
Kısaca açayım. E, bu iş kazası sonucu değil, dikkatinizi çekerim. Kaza sonucu vefat eden üyemizin ailesine bugün itibariyle elli bin lira nakdi yardım yaptırıyoruz. Bunun için e, üyelerimizin ilave bir bedel ya da rakam ödemesine gerek yok.
Evet.
Böyle bir güzel uygulamamız var. Yine sendikamız, bu çok önemli.
Bit, bitti diye işaret ediyorlar başkanım.
Biliyorsunuz,
Bir cümleyle o zaman toparlamış olalım.
şunu söyleyeyim, bu da çok önemli olduğu için Çanakkale Savaşı'mızın kahramanı olan Seyit Onbaşı'nın köyündeki okulunu yaptırmak da bizim görevimiz olduğunu düşünerek onun anısını yaşatmak adına yine Hizmet Sendikamız tarafından e, bu işçilerden aldığımız aidatlarla oraya okulumuzu yapıp hizmeti inşallah açtık.
İnşallah. E, hayırlı olsun diyelim. E, hem sendikamızı, genel başkan ve çalışanları da kutluyoruz.
Allah razı olsun.
E, çok teşekkür ediyoruz. Bizlerle beraber oldunuz. Fırsat buldukça yine ağırlamak isteriz.
Ee, bir kez daha teşekkür ediyorum. Hakikaten zaman yetseydi keşke uzun uzun anlatacak çok şeyimiz var aslında. Çok dertliyiz, size söylediniz.
Evet.
Bu dertlerimizin dile getirmemiz lazım. Ee, bunun için hakikaten bizim arkadaşlarımız çok sorun yaşayan arkadaşlarımız, mağdur olan arkadaşlarımız. Bunların sorunlarını çözmek için e, bizim de kendimizi ifade edeceğimiz programlara ihtiyacımız var. Bu fırsatı verdiğiniz için ben bir kez daha teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet değerli izleyenler, bir Marka Vizyon programımızın daha sonuna geldik. Haftaya bir başka sektör ve sektörün temsilcisiyle karşınızda olabilmek ümidiyle esen kalın.
Nurpanjur Marka Vizyonu sundu.